Migros T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Beyhan Kadayıfçı. Bugün Pekfood ile Peki Ramazan lezzetlerinde lahmacun yapıyoruz. Lahmacunun yanına da şöyle güzel, lezzetli bir ayran yapacağız. Bir de labneli köz patlıcan salatası yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. İlk olarak e, malzemelerimi sayayım. Köz patlıcan salatam var, e, labne peyniri, tereyağı, süzme yoğurt, lezzet katması için tahin kullanacağım. Üzerine de böyle tereyağlı, kırmızı biberli güzel bir sos yapacağız. Şimdi şöyle köz patlıcanımı derin bir kaseye alıyorum ve içine geri kalan bütün malzemeleri ekliyorum. Labnemi ekliyorum. Burada süzme yoğurdum var. Onu da ekleyeceğim. Tahini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir lezzet katıyor. Şuradan tuzumu alacağım. Tuzumu ekleyip şöyle güzelce hepsini bir harmanlayalım. Salata neredeyse hazır oldu. Şimdi sosu için şöyle bir kaşık alıp tereyağını kenarda hazırlayalım. Üzerine de şöyle renk katsın diye biraz pul biber ekliyorum. Şimdi salatamı ben aslında şöyle kenara alıyorum. Lahmacunun yanına diğer eşlikçimi yapacağım. Ayran dedik ama basit bir ayran olmayacak. İçinde çok farklı malzemeler var. Maydanoz, roka, e, nane, süzme yoğurt, salatalık. Baharat kullanacağım bir de. Nane, karabiber, kekik, tuz. Bütün malzemelerin hepsini şöyle rondonun içine atıyorum ve güzelce çekeceğiz. Roka ekledim. Şimdi maydanoz ekliyorum. Nane. Taze sarımsak varsa taze sarımsak da ekleyebilirsiniz. Kuru nanesini ekledim. Şimdi karabiberini ekliyorum. Biraz da kekik. Tuzunu da ekleyelim. Suyunu da ekleyip hemen karıştıralım. Ve artık ayranım hazır oldu. Şimdi servis kısmına geçeceğim. Şuraları bir toparlayıp ondan sonra da lahmacunumuzu hazırlayalım. Ayranımız hazır, salatamız da hazır. Şimdi son dokunuşu şöyle üzerine tereyağlı, kırmızı biberli sos ile yapıp ondan sonra pekfood lahmacunumuzu hazırlayacağız.
Şimdi e, pek food lahmacunu hazırlayacağım. E, orijinal tarifiyle hazırlanmış çıtır çıtır çok lezzetli bir lahmacun. İçeriği de taze sebzelerle, kıymayla ve baharatla hazırlanmış. Şöyle paketini alıyorum. Tavada ya da fırında yapabiliriz. Ben böyle bugün tavada yapmayı tercih ediyorum. Lahmacunları paketten çıkardım. Şunu da göstermek istiyorum. Lahmacunların iç kısmı birbirine bakacak şekilde şöyle güzelce kapatıyorum. Orta ateşte yedi sekiz dakika çevirerek güzelce pişiriyorum. Ve artık lahmacunlar hazır. Şöyle çıtır çıtır oldukça güzel gözüküyor. Yanına eşlikçi olarak da e, köz e, patlıcanlı salata hazırladım. Bir de şöyle yeşil ayran hazırladım. Herkese hayırlı Ramazanlar, deneyecek olan herkese de afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere.